Evet, yeni bir projeyle tekrar merhaba. Bugün ne yapacağız? Elimizde bir çitimiz, ekmeklik var çit şeklinde. Bunu dokularla çalışacağız. Kağıt, rölyef dokular, çatlatma. Önce her zamanki gibi zemini bir kat astarladım. Sonra rölyef pastamı, evet, şöyle görüyorsunuz Senart rölyef pastamı spatulamla istediğim yerlere sürüyorum. Yoğun bir şekilde. Çünkü doku eski bir çit görüntüsü vermek istiyorum. O yüzden de istediğim yerlere bunu sürüyorum. Doku olarak da bildiğimiz kabak liflerimizi ben kestim şu şekilde. Ne yapıyorum? Farklı doku istediğim için şöyle bastırıyorum iyicene. Ve kaldırıyorum. Bakın şu şekilde. Daha önce bunu büyük bir zeminde çalışmıştık masada. Ama şimdi de böyle küçük dokunuşlarla. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde. Her zaman dediğim gibi siz farklı dokular da kullanabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Şu şekilde yapıp ve rölyefimin kurumasını bekleyeceğim.
Kimi yerlerde de özellikle yaplar. Spatulamın dokusunu da bırakıyorum. Eğer unuttuğum dokuyu bıraktığım yer varsa, çünkü bunun da dokusunun rölyefle ikisinin şöyle dokuları olsun istiyorum. Tamam.
Şöyle düz bir şekilde gösterelim.
Hı? Şöyle. Ve bunu kurumaya bırakıyoruz. Şu şekilde rölyefimi sürdükten sonra dokuyu da boşta kalan yerlere de bakın crinkle çatlatma medyumu sürüyorum. Oralarda da hafif çatlaklar olsun istiyorum çünkü. Bunu istediğiniz şekilde sürebilirsiniz. Şimdi ne yapıyorum? Çatlatma medyumu sürdüğüm yerlere kuruduktan sonra da rölyef pastamı sulandırdım. Direkt tek ara ara böyle onu da kullanıyorum. Sürdüğünüz yerler zaten parlaktır. Evet, şimdi de ne yapıyorum? Siyah akrilik boyamı, bu doku yaptığım yeri akrilik boyamla, siyahla, aralarda kahveyle nasıl isterseniz şöyle boyuyorum. Sonra hemen boya kurumadan içerisine glaze de koyabilirsiniz. Siliyorum.
Bakın şu dokuların güzelliğini görebiliyorsunuzdur. Şundakiler özellikle o lif yaptıklarımız. Evet, sildikten sonra da kurumasını bekleyip tekrar farklı işlemler yapacağım. Şöyle bir kurusun. Evet, gördüğünüz gibi dokularımın eskitmeleri bitti. Şimdi de ne yapıyorum? Cadence'ın pas efektini. Bu en sevdiklerimden. Pası görmek istediğim yerlerde, bakın. Her tarafında değil. Bunu görmek istediğim yerlere bu pas efektini yerleştiriyorum.
Evet, dokularımızı yaptık. Sonra da ne yapıyorum? Gene Senart'ın Premium serisiyle çok hafif süpürmeler bakın. Işığını, en son ışığını koyuyorum şu şekilde. Görüntüleri görebiliyorsunuzdur. Bakın. Çok güzel bir doku olmuş. Tam istediğimiz gibi eski bir çit özelliğini verdik. Ne yaptım? İki tane fotokopi var elimde. Kuşlarımı şöyle tersli düzlü, birini düz, birini transfer, tersli düzlü çıkarttırdım. Gene hamurumu açtım ve fotokopimi hamuruma yapıştırıyorum. Bu defa biraz kalın istediğim için kalın bıraktım hamuru. Çok ince olsun istemiyorum. Ve gratuarımla gene kenarından kesiyorum. Evet, gördüğünüz gibi yapıştırdım ve gratuarımla kestim. Şimdi aynı şekilde diğer tarafına tutkalımı sürüyorum. Tersten çıkardığım kuşu aynı şekilde yapıştırıyorum. Yani bakın şu şekilde aynı tarafı da. Sonra şu uç kısımlarını şöyle bir birleştiriyorum iyicene. Daha sonra bunun kenarlarını da temizleyeceğim ve yapıştıracağım. Evet, sandığımızın verniğini attık. Şimdi ne yaptım? Şöyle kuplarım vardı biliyorsunuz, sandık kupları. Ben bunun arkasını hamurla kapladım. Kapattım ve şimdi bunları şuraya yapıştıracağım. Bunun için cam bontu kullanıyorum. Muhteşem bir ürün çünkü. Tutkalımı sürüyorum. Evet, bunu buraya yerleştiriyorum. Sonra kuşları hazırlamıştım hatırlarsanız. Kuşumu da şuraya kondurmak istiyorum. Nereye sizler nasıl isterseniz.
Evet, şu şekilde donmasını bekleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi kasamız bitti. Kuşlarımızı da yapıştırdık şu şekilde. Yanlarına kulplarımızı taktık. Bunu her türlü orta sehpada kullanabilirsiniz, mutfak masasında. Bu şekilde. Biz çok beğendik. Umarım sizler de çok beğenmişsinizdir. Bununla ilgili yorumlarınızı yazarsanız çok mutlu oluruz. Sanatla kalın, senartla kalın.